Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Acil Yayınları Geometrinin İlacı TYT AYT Soru Bankası'nda sayfa 119-120'de bulunan paralel kenar test 2 ile karşınızdayız. Toplamda 12 adet sorumuz var. Şimdi hemen ilk sorumuzun çözümüyle başlayalım. ABCD paralel kenar AD AE'ye eşit. AD AE'ye eşit, EF'ye eşit, FB'ye eşit. CAB 25 derece, CBF x derece. Buna göre x kaç derecedir? Hemen ikizkenarları kullanalım ki paralel kenar olduğundan dolayı şurası çift tırnak olacak. 25 ise burası 25 olacak. 25 25 daha 50, buraya 130 kaldı. İç kısım 50 olacak. 50 ise burası da 50 olacak. Sonra ne yapabilirim başka diye düşünüyorum. 50 50 100, buraya 80 kalacak. 80 25 daha 105, buraları 75 olacak. Burası da ikizkenar olduğu için 75. 75 artı 75 artı x'in 180 gelmesi. 150 ile neyi toplarsam 180 olur. X buradan 30 derece. İlk sorumuzun cevabının D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Gelsin bakalım 2. ABCD paralel kenar. BD ile AF'nin kesişimi E noktası. CF, FB 4 birim. AF nerede AF? Şuraya yazmamış bak, 9 birim. Okumak ne kadar önemli. Buna göre EF kaç birimdir? Bu kısım buraya paralel olduğu için bir kum saati veya kelebek mantığını düşünebiliriz. Orta nokta tam 4, 4. Burası 8. Şu açıya alfa dersem ters açıdan burası alfa. Şu açıya teta dersem burası teta. Şu açılarda ortak olacaklar. Benzerlik var. Benden EF istiyor. EFX dersem AF'nin tamamı 9 olduğu için burası 9 eksi x olacak. Hemen benzerliği yazıyorum. AED üçgeni benzerdir. Alfa tek nokta teta. FEB. FEB üçgeni. Benzerliği yazıyorum arkadaşlar. Teta'nın karşısında 9 eksi x bölü teta'nın karşısında x eşit olmalı. Tek noktanın karşısında 8 bölü tek noktanın karşısında 4. Sadeleştirince 2. 9 eksi x buradan 2x'ten eksi x'i karşıya attığımızda 9 3x. X de buradan 3 gelmiş olacak. Zaten biz EF'ye x dediğimiz için doğru cevabın B seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Gel bakalım 3. ABCD paralel kenar. AC ile EB'nin kesişimi F noktası. EF 4, FB 6, AB 12 birim. Buna göre DE uzunluğu kaç birimdir? Yine şu kısım şuraya paralel olduğu için burada yine bir kelebeğin olduğunu yine görebiliriz. Bakın şöyle. Şöyle bir kelebeğimiz var.
Açıları yerleştirelim değerli arkadaşlar. Şuraya alfa dersem burası alfa olur. Şuraya teta dersem ters açıdan burası teta olur. Burası yine nokta olsun. Burada gene benzerlik var. Yine var. Hangi üçgenler benzer? E, F, C. Sıralama alfa tek nokta teta B, F, A. Tamam. Şuranın tamamının 12 olduğunu biliyoruz zaten. Hemen şuraya ne diyelim? DE'ye x dersem burası da 12 eksi x olmuş olacak. Tek noktadan başlıyorum yukarıda. 12 eksi x. Tek nokta 12 eşit olmalı. Teta'nın karşısında 4. Teta'nın karşısında 6. 6 ile 12 sadeleştiriyorum 2. İçler dışarı yapıyorum. 12 ile x'in çarpımı 8. 12'den ne çıkarsa 8 kalır. X'in buradan 4. Zaten ben x'e direkt DE dediğim için cevabı direkt olarak bulmuş oluyorum. Gel bakalım 4. ABCD paralel kenar EKB üçgen. EKB üçgen. AK KB 6, BC 8, CE 4. Buna göre şu uzunluk DF kaç birimdir? Yine şu kısım şuraya paralel bir temel benzerlik teoreminin şu üçgende olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz gibi gözüküyor. Neydi temel benzerlik? 4'ün tamamı olan 12 oranı, şuraya M diyelim. 4'ün 12 oranı M'nin 6 oranından sadeleştirdim 1'e 3. 3M eşittir 6'dan M ne gelecek buradan? 2. Tamamı burası zaten kaç birimdi? 12 idi. Buraya x dersek x ile 2'nin toplamı 12 olduğundan x 10 birim. Cevabında D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşım. Gelsin 5. ABCD paralel kenar ED DC'ye dik. CE açıortay. ED 3 karekök 3. DAB 60 derece. Buna göre AB uzunluğu veya DC uzunluğu fark etmez kaç birimdir? Burası 60 ise C açısı da 60 olacağı için buranın 30'a 30 olduğunu söylersin. Ki 30, 60, 90 üçgeni ortaya gelmiş olur. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 90'ın karşısı 2 katından 6 kök 3. Burası da 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı 3 kök 3 çarpı kök 3'ten şurası 3 gelecek 9. O zaman AB'de 9, cevap da C seçeneği olur deriz. Bildiğin klasik bir 30-60-90 üçgeni sorusu. Uzun kenarı kısa kenarın iki katı uzunlukta olan eş paralel kenar ile oluşturulan aşağıdaki logonun çevresi 80 santimetredir. Buna göre eş paralel kenarlardan birinin çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi uzun kenar kısa kenarın iki katı. Buraya x dersen burası 2x, burası x, 2x, x, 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 2x, x, 2x, x. Toplayacağız. Şimdi birlerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 x. Bunlardan da yine 8x var. Burası 80'miş. 16x 80'den x ne gelecek buradan? 5.
Bir tanesinin çevresini istiyor ki burası x, x, bunlar da 2x, 2x olduğundan çevre 6x olacak. 6 ile de 5 çarptığımızda 30 santimetre, cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Gel bakalım 7. ABCD paralel kenar. D noktasının AB kenarına en kısa uzaklığı, yani dikme indireceğiz. 6 birim. AB 13. Alan ABCD kaç birim karedir? En kısa uzaklık şu arkadaşlar. Dikme indirdik. Burası neymiş? 6. Bir paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklikle bulunabiliyor. İki tane taban var tabii ki burada. Bir uzun kenar, bir kısa kenar. Tabii ki ona göre yükseklikler değişecek. Alan ABCD 6 çarpı 13'ten 78 birim kare, cevap Denizli. Neden bölü 2 falan yok diye konuşacak olursanız, şuradan ayırdığımda iki tane üçgen geliyor. Bakın bu iki üçgen de aynı açılara sahip eş üçgenler. Buranın alanı 6 çarpı 13 bölü 2'den ne gelecek? 39. Burası da 39 geldiği için o bölü 2, 2 ile çarpıldığı için bu ikiler birbirini götürüyor. Yükseklikle o yüksekliğin indiği tabanın çarpımı paralel kenarın alanını bana daima verecek. Gel bakalım 8. ABCD paralel kenar. DE AB'ye dik. DF BC'ye dik. DE 5 birim, DF 8 birim. Buna göre AD uzunluğunun DC uzunluğuna oranı. Tamam. Dedik ya, alan taban ve o tabana ait yüksekliğin çarpımı. O zaman ben 5 çarpı AB'nin 8 çarpı BC olduğunu biliyorum. Çünkü ikisi de alanı vermek zorunda. Aynı alanı verecek. AB ile kim eşit? DC. BC ile kim eşit? AD. O zaman ben bunları yerine yazarsam 5 tane DC uzunluğu 8 tane AD uzunluğuna eşit olacak. Benden AD bölü DC oranını istemiş. AD'nin katsayısı 8 çaprazında olmak zorunda. DC'nin de yine çaprazında olacak ve cevabın E seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. ABC'de paralel kenar DE uzunluğu EC uzunluğu eşit. Alan ECB 6 birim kare. Buna göre tüm alan kaç birim karedir? Hemen şurayı birleştirirsem paralel kenarda köşegen biliyorsunuz alanı iki eşit parçaya bölüyor. Bir önceki soru, iki önceki soruda bunu göstermiştik. Burada BE kenarortay. Kenarortayda alanı iki eşit parçaya böler. Burası da 6 gelir. Şu ikisinin toplamı 12 olduğu için burası da 12 olur. Hepsinin toplamı 12, 12 daha 24 birim kare. Doğru cevabın B seçeneği geldiğini söyleyebilirim.
Gel bakalım 10. ABCD paralel kenar AF FB'ye eşit. DE de 2 tane EC'ye eşit. Buna göre alan ADE'nin alan FEB'ye oranı kaçtır demiş. Güzel soru. Şimdi bakın. Bu BEC üçgeni ile ADE üçgeni yükseklikleri aynı. Nasıl anladık hocam? Buradan da bir dikme indirsem. Buradan da şöyle dışarı doğru bir dikme indirsem. Şöyle devam etsem. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları oranı ne olmak zorunda? Tabanların oranı eşit olmak zorunda. Şimdi demiş ya bize EC'ye K dersem burası 2K. Şimdi ben buraya A dersem 2A derim. 3A burası da 3A olur. Onu şöyle yapacağım. Ben buraya 2A diyeceğim. Burası 4A olacak. Bu x'in toplamı bu x'in toplamına eşit olmak zorunda. Neden? Paralel kenarda bir kenardan karşı kenara gidip oradan ilk kenarın devamındaki köşeyi bitirdiğinde oluşan üçgen alanı tüm alanın yarısıdır. Şöyle bir hemen gösterelim. Şöyle geldik, şöyle gittik. Neden tüm alanın yarısı? Şuradan bir paralel çizdiğinizde şöyle bakın. Şu kısma A dersen şu kısım A, şu kısmı B dersen B. Bak A, B, A, B gelmiş oldu. 4, 2A daha 6A. O zaman buraları 3A'ya 3A gelecek. Benden alan ADE. ADE neresi? ADE. 4A. Alan FEB'de 3A. Cevabında 4 bölü 3 B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Güzel. Dikkat et. Geldik 11'e. ABCD paralel kenar BFFC'ye eşit demiş. 3 tane AE, 2 tane EB'ye eşit. Buna göre mavi bölgenin alanı 12 birim kare ise kırmızı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şöyle birleştirelim. Şurada hemen şurasını AE'ye 2K, EB'ye 3K. Yine bu DAE üçgeni ile DEB üçgenlerin yükseklikleri aynı. O yüzden alanlar oranı tabanlar oranına eşit olacak. 2K'ya 12 düşerse 1K'ya 6, burası da 18 gelmiş olacak. DB köşegen olduğu için bu x'in toplamı 30. Bu alanlar eşit. Buraya SS dersem 2S 30'dan S'in 15. Doğru cevabında B seçeneği geldiğini söyleyebilirim. Ve paralel kenar 2'nin son sorusu arkadaşlar. Şekilde 4 paraşütçünün anlık konumları görülmektedir. Bu anda paraşütçüler bir paralel kenarın köşeleri üzerinde bulunmaktadır. 1, 2, 3 ve 4 nolu paraşütçülerin yere olan uzaklıkları sırasıyla 260, 220, 200 ve x metredir. 1, 2, 3, 4 diye gitmiş. Tamam. Buna göre x kaç metredir demiş. Burada bir paralel kenarımız var. Şöyle baktığımızda.
Şöyle baktığımızda bir paralel kenarımız var burada. Sana şekilde gözüküyor ama ben şöyle bir paralel kenar gözüküyor gibi gözüktüm. Şöyle. Şimdi bir nolu şeklin yere uzaklığı şöyle bir nolu yeri şeklin yere uzaklığı kaçmış? 260. 2 nolu şeklin yere uzaklığı 220'ymiş. Şurası 220. Aralarında 40 metre fark var. Doğru mudur? Doğru. 3 nolu şeklin yere uzaklığı 200'müş. Tamam. Şimdi 1 ile 2 arasında 40 metre fark varsa 1 ile 2 arasında 2 daha aşağıda. Yani benim çizeceğim paralel kenar biraz şöyle olacak sanki. Şöyle oldu. Onu biraz daha güzel çizeyim. 3 noluyu da indireceğiz şöyle. Burası da zaten kaçmış? 200'müş. Şimdi bu paralel kenar aslında şöyle biraz daha şöyle çizilecek. Şöyle gelecek, şöyle gelecek ve şöyle gidecek. Bunda bunlar arasında 40 metre fark varsa bu da 200 ise bu 40 metre yukarıda olacak arkadaşlar. 4 nolu da aynı mantıktan, eğimden dolayı kaynaklanıyor. Buranın 240 cevabında E seçeneği geldiğini söyleriz. Evet sevgili gençler, 119-120'deki bu sorumuzu bitirmiş. 119-120'deki evet arkadaşlar paralel kenar 2'yi bitirdik. 3'te görüşmek üzere. Bay bay.